Bir alan tabak yandı şekerim. Hazırsan aç. Aç.
Tuğba Allah seni.
Tuğba!
Benim niye canımı almasın? Ben yapmışım almışım.
Milleti suçlama. Millet ne bu ne ya? Bu ne demek? Sen hala
Şimdi doğru olan ne arkadaşlar?
Doğru
Bana açıklayın.
sen bir konuşmayacaksın.
olan bizim yaptığımız. Yanlış o.
Fırın.
Yanlış yapan o.
Milletle konuşma, benle konuş. Tamam mı?
O zaman sen konuşmayacaksın.
Sen konuşmayacaksın.
Bana eksik.
Hala bir de haklıymış gibi üste çıkmaya çalışma. Bunların konuştuğuna sen bakma ya. Fırına mı atmışlar da konuşuyorlar, bana akıl veriyor. Aklın neredeydi? Sen fırına atabildin de mi konuşuyorsun?
Neredeydi? <clears throat> Neredeydi aklın nerede?
Sen hiç konuşmayacaksın.
Doğru
Sen
Pardon da.
söylüyor bak.
konuşmayacaksın.
Sus.
Sen ilk önce bir duracaksın orada. Sen dur.
Pardon da.
Sen dur.
Ben en azından içini falan yapmışım.
Sana da sıra gelecek. Sen dur. Sen yemek yapmayı ilk önce benden öğren. Sonra aklın nerede? Bana akılları o zaman verirsin.
Beyhan teyze, bu verdiğin dördün hesabını nasıl
Hastası
Ya bak 4
ödeyeceksin ya?
edeceksin beni ya vallahi.
verdiğim tabakta haklısınız arkadaşlar.
Ya Gizem sen 4 4 4 4 4
Evet, haklıyız.
Ya bak.
diye takılıyorsun.
Özlem,
Yanlışlıkla 2 aldın.
Ya gidelim, ben
sen o dört şükür.
Yanlış.
buraya ne için geldim sen?
Ya Yeşim yap yap adam gibi yap o zaman, ne yapayım?
Ya yapma bunu artık, yapma.
Ağlama bana boşuna.
Adam gibi yapamayan puan alıyor.
Adam gibi yap ya.
Konuşma. Sen her seferinde aynısını yapıyorsun.
Ya el şey de pişiriyor, sen yağ da pişiriyorsun.
Konuşma. Sen hep üstte çık.
El ayağa gidiyor, sen geriye diyorsun. Ne diyorsun hani?
Bak bana sesini yükselterek haklı çıkmıyorsun. Yeter, bıktım. Tek savunmam bu değil mi?
Ya yavrum bak üçü aynı da biri farklıysa ben ona bir şey yapamam.
Konuşma artık. Artık benim sabrım kalmadı gerçekten. Bir günümüz var.
Gizemciğim ben bir şey söyleyeceğim. 4'te 4, 4'te 4. Ya sana hayır bir dakika.
Ya Özlem konuşma, gerçekten konuşma.
Hayır ben sana bir şey demiyorum.
Elim kırılaydı, dilim kırılaydı.
Sen 2 yanlışlıkla 2 aldın ya. Sen hiç konuşma.
Ha,
Bir şey diyeyim mi?
Sen hiç
dilim duraydı Allah rızası
Yanlışlıkla
konuşma.
için.
dördü alan sensin. Sen de bir alıyordun.
Aldın mı? Sen 1 alıyordun ya.
Aldın mı ne ya? Sen kalk dışarıda yağmur duası gibi şükür duası yap, tamam mı?
Bir şey söyleyeyim mi? Bir şey söyleyeyim mi? 3 ile 4 arasında kaldım dedi en başta. İnşallah öyle dedi.
Kaldı.
Yorum yaparken öyle dedi.
Nasıl kalmış ya?
3 ile 4, 3 ile 4.
4 puan verdiğim tabak hakkında beni sorgulamayın, hata yaptım diyor kadın.
Sonradan onu dedi. Başta tadım yap.
Sen algılamıyor musun?
Pardon da Gizem 1 aldın
Kalk kalk.
Ya bana artık sesini yükseltme artık.
ya.
Kalk.
Yeter, bıktım.
Yeşim'e. Yeşim.
Tamam, bana bir şey söyleme. Sen gelinlerini konuş artık, daha bana bir şey söyleme.
Yeşim sen iyi misin?
Değilim, anlamıyor musun ya? Değilim artık, yeter ya. Ben buraya oyun oynamaya gelmedim, yeter.
Yeşim yap.
Dalga geçiyorsun bizle, dalga geçiyorsun vallahi.
Ya ben neyle dalga geçiyorum Allah rızası için ya.
Ben iyi değilim, anlamıyor musun ya?
Siz söyleyin ya.
Sen bari dik dur, arkamda dur ya. İyi değilim, anlamıyor musun? Ben kafamı toparlamaya çalıştıkça sen batırıyorsun. Bir kere de sen güçlü ol. Ben sana anne diyorsam sen güçlü dur. Sen beni kaldır ayağa ya.
Ya ben...
Biz ayağa kalkmak için buraya geldik. Tamam mı? Bir daha düşmek için gelmedik. Ayağa kalkmak için geldik.
Geçmiş olsun. Yeşim'cim iyi misin?
Biraz sinirlerim boşaldı.
Sinirlerim bozuldu. Bir kahve içelim. Günün kritiğini yapalım. Son noktamızda Özlem'in kayınvalidesinde.